Nereye bırakayım seni var? Hop oma. İyi misin lan?
Siz bana şefim değilsiniz. O da bana şefim.
Ne yapıyorsun? Sikerim Mahmut seni. Yolunu sikerim ha senin amcık.
Ne?
Şef oldu.
Sipsi tamam sakin. Sa Sipsi sakin. Ne yapıyorsun oğlum sen? Kafayı mı yedin lan?
Bacağımı sikidi ya. Görmedin mi şefim?
Bugün?
Oğlum sen neden tekme atıyorsun? Yapmadıysan yapma, sikerim seni.
Yapmasın o zaman.
Lobi çok kalabalık şu an, çok gerildim.
Tamam dışarı çıkalım. Sipsi gel gidelim. Açsana şu kapıyı bana Sipsi.
Oha. İlter.
Zaten.
Aa bizimkiler.
Efendim?
Ne duruyorsun Jonathan, iyi misin? İnşallah ambulans yolda.
Aa.
Lan adam arabaya bindi, arabayı götürüyor.
Dönmüyor ki ama. Asiktir. Kaçtılar.
Geç geç.
Babacım geçsene ya.
Geç abicim geç, kocaman yol var ya.
Sen geç, senin senin yol önceliği senin. Geç babacım, kusura bakma.
Yo estağfurullah, eyvallah, kolay gelsin.
Sağ olun size de.
Hadi bakalım.
Muydu? Dur bakayım, bu değildi. Bu muydu? Aman dur Sipsi. <laughs> Asıl sizi ihbar. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ananı sikeyim. Baby Driver. Bu nasıl bir R P kardeşim ya? Böyle bir R P var mı ya? Güzel kardeşim.
Ya üzüldüm.
Bir saniye ya. <laughs> Lan! Arkadaşlar gördüğünüz gibi kediler bisiklet sürebiliyor. Aman ha. Ağla. Gelin bakayım şu sola doğru gelin. Gelin buraya doğru. Ya hoş geldin.
İşte benim kalbimdeki o sevgi insanlara böyle. Senin için yolun sonuna geldi. Ananın amına kadar gidiyorsun artık. <laughs> Allah. Bu araç nasıl hala mobil? Teslim ol, olduğun yerde dur. Yeter artık. <laughs> Luka koruyorum. Yemesi ihtiyacın var mı lan?
Gece sen misin bu Felix misin? Felix.
Aynen söyler büyük ihtimal sorunca.
Dur tasmasına bakacağım oğlum. Bu Felix bak. Bu senin şey yapıyorsun, seni tırmalayan Felix.
<laughs> Anladım. Felix'im uza. Hadi hoş hoş Felix.
Hoş mu?
Abi kediye hoş mu denir ya?
Öyle kereste alınca alıyor tabii.
Pisi pisi yani.
Felix.
Ne bileyim.
Adam adını sorunca garipsemiyorsun, ben hoş deyince mi garipsemiyorsun?
Ay, anlaşabiliyoruz abi. Korku, ay, üzdün hayvanı.
Sarı, say sarı sayfalardaki ilan için aramıştım ama.
Aa, çok iyi, çok iyi.
Ha ha.
Ee, şey, günaydın mesajı için bir dolar mı?
Ben... E, evet evet.
Ya şimdi ben şöyle güzel bir hanımefendi olması çok önemli benim için. Ya bir fotoğraf atın ya da buluşalım.
Ben- Ben Deniz Burger Shot'taki.
Ay, Dört Shot'taki kız mı?
Evet evet o benim.
Okey, okey. Yarından itibaren başlayabilirsin ya.
Tamam tamam yarın görüşmek üzere o zaman.
Ad, adı neydi kız, hiç tanışamadık.
Ee, yarın yarın daha iyi tanıyabiliriz birbirimizi yakışıklı.
Ha, tamam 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 okey. Yarın buluşalım o zaman, bir günaydın filan.
Tamam. Tamam Cafer'cim, öpüyorum seni.
Hadi öptüm, bye bye.
Görüşürüz.
Aracı inceleyecek misin Mahmut?
Anlaşma sen şefim.
Sen aracı inceleyecek misin?
Ben incelerim ya, siz devam edin.
Okey, okey. İyi misin lan?
Ana.
İyi misin? Mahmut kalmak.
Mahmut.
iki yüz bir konuşuyor. Ee, Mahmut için bir Y M S çağırma şansın var mı acaba Adem? dokuz yüz on birden.
Gözlerim karardı şefim. Elimi tutun.
Sen neyim Mahmut, bekle.
Yani arkadaşlarımı banlamayacağım ya, herkesi seviyorum. Herhangi bir şekilde polis memuruna silah doğrultma. Çok kafanı İstersen birinci aracı alabilirsin. Mal mısın oğlum sen?
Gerizekalı mısın orospu çocuğu?
Lan annem evde değildir inşallah. Böyle bağırıyorum. Kadın da diyor ne oluyor oğlum, niye sinirleniyorsun arada? Küfürü duymuyor.